Peki kadın erkek olarak beyinde neler oluyor? Birazcık ona bakalım. Şimdi ben size şöyle bir şey desem, arkadaşlar her şey anne karnında başlıyor desem, hadi canım mı diyeceksiniz? Evet, her şey anne karnında başlıyor. Neden anne karnında başlıyor? Şimdi biliyoruz ki erkekler bir X bir Y kromozomunu alıyor. Kadınlar ise babadan da X, anneden de X alarak bir gelişim gösteriyorlar anne karnında. Burada anne karnında gelişiminin, büyümenin en büyük hormonlarından bir tanesi Nihan Hanım, bizim testosteron hormonlarımız. Yani en büyük etkilerinden sağlayanlardan bir tanesi testosteron hormonu ve burada orada anne karnında bu patlama yaşıyor zaten. Birinci patlama bu, ikinci patlama da ergenlik dönemi oluyor. Bu birinci patlamada şimdi kadınlarda şunu gözlemliyorsunuz. Kadınlar böyle çocuklar, kızlar, kızların beyni daha böyle gülümseyen, işte ne bileyim daha böyle çok ilişkisel hareket eden, böyle insanlarla iletişim bağı kurmaya çalışan, erkekler ise daha böyle nesnel düşünen, daha böyle eylem odaklı, yer yön bilebilen tarzda daha böyle çok da fazla güleyim de edeyim de bir iletişim kurayım değillerdir. Yani bunu siz çocuklarda olduğunda bile fark edersiniz. Yani 1 yaşındaki 2 yaşındaki kız hemen nazlanır, konuşur, seni anlar. Senin gözlerin dolduğu zaman onun da gözleri dolar, anlar o duyguyu, daha yoğun yaşar. Erkekler ne bakacağım ya, ne yapacağım ya, o da düzgün dursaydı anne kardeşine böyle böyle konuşmalar yapabilirler. Bunlar bizim gördüğümüz aslında şunlarla alakalı. Bu daha anne karnından meydana geliyor. Testosteron arasındaki farkla alakalı. Erkekler daha çok yer, yön, eylemle alakalı. Kızlarda daha çok böyle dediğim gibi hani dil kısımları çok iyi gelişir bundan dolayı. Yani çünkü testosteron az olduğu zaman dil kısımları gelişir. Yani siz demeyin kadınlara, kadınlar niye konuşuyor? Çocuğum çok, kızım çok konuşuyorsun demeyin. Bu tamamen biyolojik bir şey. Nörobilimsel bir durum yani aslında beynimizle alakalı bir durum. Ve bu daha çok konuşmaya odaklı hale gelir. Peki ne oluyor mesela sağ sol beynimiz arasında fark yok mudur? Tabii ki vardır. Biz her zaman şunu diyoruz. Ya sol beyin işte daha mı kötücül acaba? İşte sağ beyin daha mı yumuşak? Aslında öyle değil. Aslında sol beyin bizim daha çok böyle başarı odaklanmamızı isteyen bir şeydir ve sol beynimiz aynı zamanda bizi neşeli, mutlu eder. Yani siz sol beyniniz daha baskın ve yoğun çalıştığınız zaman, sol beyin daha yoğun olduğu, aktivite, faaliyet halinde olduğu zaman ne oluyor? Böyle olayları daha iyi çözebiliyorsunuz, daha neşeli olabiliyorsunuz ama sol beyin daha az aktive haline geldiği zaman ne oluyor? Bu sefer de böyle daha karamsar, daha üzüntülü hale gelebiliyorsunuz. Bu kadın erkek beyinle alakalı farklardan bir tanesi de hani daha önce de muhakkak hep söylüyoruz ya, korpus callosum, yani iki beyin arasındaki bağ. Şimdi iki beyin arasındaki bağın kadınlarda daha uzun olduğu gözlemlenmiş. Ne demek istiyoruz bunu söyleyerek? Şimdi bu ne demek? Demek ki kadınlar sağ ve sol beyin birbiri arasında müthiş bir senkronize halinde. Yani erkeklere siz şunu diyebilirsiniz.
Eşiniz televizyonun karşısında. Örnek veriyorum Ahmet, Mehmet bakar mısın? İşte çorbanın altına yapar mısın? Tekrar defaatle söylüyorsunuz. Bir duymuyor, iki duymuyor, üçte sesi kısıyor. Ne demiştin? Söylesene ne demiştin bir daha söyle. Şimdi tamam bu şekilde yani kutu kutu çalışıyor. Yani ikisi arasındaki çok iyi bir bağlantı yok. Sonra siz ne yapıyorsunuz bir kadın olarak? Televizyon açık, filmi takip edebiliyorsunuz. Gerekirse elektrik süpürgesi süpürüyorsunuz. Çamaşırları bir yandan hemen şunu yapacağım diyorsunuz. Yemeği düşünüyorsunuz. Çocuk ağladı mı bakıyorsunuz derken derken müthiş bir sistem kuruyorsunuz.
Ocaktaki yanık yemeğin kokusunu duyuyorsunuz, müdahale ediyorsunuz.
Evet, evet, evet ve bu ne oluyor biliyor musunuz? Ve bu bağlantıların ve bu bütün şeyi yapmamız sizin daha akıcı konuşmanızı sağlıyor. Sizin ikili ilişkilerinizi çok iyi sağlıyor. Sizin bağ kurmanızı sağlıyor. Mesela neden psikologlar, psikiyatristler ya da daha çok psikologlar diyelim kadındır? Neden? Çünkü empati yeteneği, bağ kurma yeteneği daha fazladır. Neden? Östrojen hormonu dediğimiz bir hormon var, dişilik hormonumuz ve bize o etkiyi sağlıyor. Biz daha çok bağ kurabiliyoruz. Yani bunu meslek olarak da bakın, mühendislere bakın kaç tane kız vardır, kaç tane erkek vardır. Bu zeka ile alakalı bir çalışma değil. Bu daha çok bizim genetik olarak iletişime daha yatkın olduğumuzla alakalı. Bir mesela pazarlama şirketine gidin, bir kadının size bir şeyi pazarlaması ya da bir ürünü naif bir şekilde anlatmasından daha çok etkilenirsiniz. İşte bu çok büyük bir etki sağlayabiliyor. Diğer yapılan bir çalışmada şunu yapmışlar. Ya demişler tamam kadınlar çok iyi bağ kurabiliyorlar. Evet çok iyi bir iletişim ağı sürükleyebiliyorlar. Acaba demişler bir hastanede bu bebekler ağladığı 10 saniyelik videoyu annelere izletmişler. Demişler ki ama ses yok. Bakın hiçbir ses yok. Ses olmadan sadece ağlama davranışını görüyor anne. Yok da diyorlar ki acaba bu çocuğun ne sıkıntısı var söyleyin bize. Ve annelerin neredeyse tamamı bu çocuk gazdan mı dolayı ağlıyor, karnı mı acıktı ağlıyor, yorgun mu ağlıyor, uyumak mı için ağlıyor biliyor. Babalara gösteriyorlar. Babadan oranı kaç acaba tahmin eden var mı?
Yarıya yaklaşmaz bence.
%10'un altında Nihan Hanım. Yani %10'un altında babalar o çocuk niye ağlıyor? Neden ağlıyor? Acaba nasıl bir çözüm bulabilirim? Bunu gerçekten bilemiyorlar. Diğer bir durum ise şu. Şimdi bizim iki tane beynimizin iki mekanizmasında, iki sağ ve sol beynimizde konuşma mekanizması çıkmış. Yani şunu diyor. Erkeklerde bir tane konuşma mekanizması var, kadınlarda iki tane. Yani biyolojik olarak kadınlar konuşacak. Şimdi bir sıkıntı oluyor diyelim <coughs> evde. Kadın başlıyor konuşmaya. Niye bunu böyle yaptın? Ben sana bunu böyle yapma demedim mi? Şunu şöyle yapsana başlıyor böyle ardı ardına kesinlikle. Erkek böyle yapıyor.
Anlamıyorum, ne diyorsun? Ya ne diyorsun anlamıyorum, ne diyor olabilir acaba? Anlatayım, kadınlar konuştukça anlaşılacağını düşünür. Çünkü ne de tek orada mekanizma odur. Herhalde ben konuştuğum zaman eşim beni anlayacak. Erkek de öyle bir mekanizma çalışmadığını düşünün. Yani örnek veriyorum, 1 lirayı 50 kuruşluk yere böyle yerleştirmek gibi zorlanırsınız yani. Erkekler onu anlayamaz, ondan sonra hemen kapatırlar kendilerini, büyük bir kavga çıkabilir burada. İşte bu da diğer bizim aslında iletişim sıkıntılarımızdan bir tanesi. Kadınlarla saatlerce konuşursunuz ve sizi anlayabilir. Ama erkekler öyle değil. Erkeklerle siz konuşmaya başlayın, %70'ini kapatıyor beyninin aktivasyonunu. Hani uzun süre dinlemeye çalışacağı anda %70'ini kapatıyor. Kadınlarla konuşun, %90 aktivite faaliyet haline geçiyor.
Şehadet Hanım, yani çok zorlaştırıyor o zaman bütün bunlar bir ilişki kurmayı. Yani bir taraf bir uçta, diğer taraf başka bir uçta.
Evet.
Nasıl olacak da anlaşacaklar o zaman?
Aslında burada şöyle bir şey var. Burada aslında en önemli şeylerden bir tanesi dili bilmek. Bazen şöyledir, hani timsahla filin hikayesi vardır. İkisi de birbirine aşık olmuşlar. Biri filin yemeyeceği, timsah filin yemeyeceği yiyeceği getirmiş. Fil de timsahın yemeyeceği bir yiyecek getirmiş. Aslında burada karşı tarafla birazcık daha empati yapmak çok önemli. Şu çok önemli. Şimdi kadınlarda limbik sistem çok iyi çalışıyor. Bu limbik sistem annelik olarak, bizim duyguları anlamak olarak, karşı tarafı anlamak olarak çok iyi yeteneğimiz var. Şunu bilir misiniz? Bir ortamda bir sıkıntı vardır ve kadınlar onu çok iyi gözlemler. Der ki eşlerine, burada bir sıkıntı var, bu adamda bir sıkıntı var, bu kadında bir sıkıntı. Hayır canım, öyle bir şey yok, asla öyle bir şey yok, sen yanlış görüyorsun ama genelde bu yüksek orana doğru çıkar. Oradaki sıkıntı doğru çıkar. Neden? Çünkü kadınlar bu problemi, olabilecek problemi görme yeteneği çok daha geniştir. Çok daha iyi görebilir burada. Ne demek oluyor bu? Yani bir sıkıntı olduğu zaman, problem olduğu zaman kadın bunu görüyor, diyor ki psikiyatriste gitmemiz lazım. Psikoloğa gitmemiz lazım. Erkeklerde çok nadir görürsünüz çift terapisinde özellikle. Yani kadının erkeğin bir problemi görecek ve ondan sonra diyecek ki hadi bakalım terapiye gidiyoruz. Çok çok nadirdir. Ancak bir boşanma aşamasında belki bir ihtimal diyorum onu da. Ama %90 erkek kadınlar bu konuda daha böyle aktif hale gelip bir dakika bir sıkıntı var, terapiye gidelim derler ve çözüm odaklı olarak bunu yaparlar. Şimdi ve psikiyatristlere yapılan bir araştırmada şunu gözlemlemişler. Psikiyatriste gidenlerin 3'te 1'i erkek, 3'te 2'si kadın. Yani daha fazla 3'te 1 oranında bir oran var. Yani daha çok erkek kadınlar gidiyor. Neden? Çünkü problemi iyi gözlemleyip çözüm bulmaya çalışıyorlar. Erkekler ise daha çok iyimser tarafa düşünmeye eğilimindedir. O da şöyle, problemi biz çözebiliriz.
Problem yok aslında. Sen onu öyle görüyorsun, sen büyütüyorsun. Aslında hiçbir problem yok. Psikiyatrist değilsen bana sor, kocana sor. Kocan en iyisini bilir. Hani genelde bu tarz konuşmalar vardır ve artık bu kadın bir dener, iki dener, üç dener. Der ki artık psikoloğa ya da psikiyatriste kocam her şeyi biliyor der ama bir türlü çözüm bulamadık. Çünkü erkekler bu kadar negatif düşünmeye, bu kadar kötücül düşünmek istemezler. Daha böyle bu tarz şeylerden biraz daha pozitif düşünmeye, yani o problemi görmemeye daha çok eğilim gösterebilirler. Bu da kadın erkek olarak yaşadığımız handikaplardan bir tanesi. Burada en etkili yöntemlerden bir tanesi ne diye soracak olursak, hani izleyiciler vardır ki ya kesin benim eşim de böyle, ben de anlatıyorum beni anlamıyor, şunu yapıyorum anlamıyor dediğiniz zaman eğer yapabiliyorsanız, eğer iş ciddi boyuttaysa bunu bir danışandan, bir uzmandan destek alın. Eğer baktınız ki olay yönetilebilecek durumdaysa empati tarzını geliştirecek bazı çalışmalar yapın. Hikayeyi ben merkezli ve sen olsan ne yapardın? Böyle bir hikaye var gibi anlatırsanız bu ilişkiyi sağlamada, ilişkiyi dengede oturmada daha sağlıklı olacaktır.